Tabii Ata da hep endişe etti. Esra yine endişe ediyordu Bahçeşehir'e gelmekten. Endişelerinde haklılar. Bu kadar kalabalık kitle karşısında ne yaparız diye endişe ediyorlardı ama heyecanla <laughs>
Ben de mekan geniş idare ediyorum. Estağfurullah, estağfurullah.
Ben Bahçeşehir hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Onlar her şeye dair. Gerçekten büyük keyif aldı. Arkada asıl kulisin arkasında olan arkadaşları var, yardımcıları. Ekranların iki güzel insanı. Onlar bana arkada diyorlar ki festivallerde özellikle stand-up'ta çıkmakta tereddüt ediyoruz.
Evet.
Ama bu kadar kaliteli bir seyirci.
Yani onu ben şöyle açıklayabilirim teknik olarak, özür dilerim sözünüzü kestim. Yani festivallerde tabii çok büyük bir kalabalık olduğu için iletişim koparacak çok şey olabilir. Mesela bir cep telefonu sesi, çocuk sesi, e, oturma pozisyonları, güvenlik, benzeri şeyler. Çünkü e, bu zor bir şeydir. Burada çünkü bir iletişim böylesine büyük bir kalabalıkta böylesine sıkı bir konsantrasyon takdire şayan. Mesleki açıdan böyle gördüm olayı yani. Bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Evet, Bahçeşehir Belediyesi Bahar Festivali ünlü şovmen Ata Demirer'i ağırlamaya hazırlanıyor. Alkışlarla Ata geliyor. Evet, Ata Demirer hoş geldin.
Eyvallah. Hoş bulduk.
Yeterli mi tezahürat?
Gayet iyi. Hatta biraz kitleyi zorladık gibi geldi ama güzel oldu.
Ama
Ama ben öncelikle bir hayal kırıklığımı belirtmek istiyorum. Biraz evvel sizin duyduğunuz Esra'cığım tezahüratı ben de duydum. Hani Ata Demirer falan diye başlarken. Fakat siz çıkınca da aa oldu. Hani bu daha iyi böyle, <laughs> daha güzel bir falan gibi.
hay hay.
Bir hayal kırıklığı oldu. Gerçekten ya böylesine güzel bir hanımla böyle bir sahneyi paylaşmamıştım daha önce. Duygularımı ifade etmekte çok güçlük çekiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de seninle paylaşmak istiyorum.
Burası çok komik bir yer biliyor musunuz?
Hatta ne açıdan?
Ama yani burada burası mizahını kendisi üretiyor. İki tane arkadaş gördü beni de beni içeri girerken beni gördüler böyle yapıyorlar. Bak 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 bak. Ata Demirer geçiyor. Sanki hücumbot geçiyor. Hayır, fiziki bir rezalet var farkındayım da.
Ama bir şey söyleyeceğim ben size.
Nasıl zayıfladı? Bunu söyle bana doktor.
Ay ayakkabılarım.
Bana söyleyeceğim en güzel şey o. Maşallah. Her şey yerli yerinde. Kainatı gülümedi. Mavi cins reklamında ben de oynayacaktım ama kumaşta anlaşamadım. Siz de oynayabilirsiniz ama vallahi.
Anlaşamazsın tabii. Anlaşamazsın tabii. İçeride aynı kuliste giyiniyoruz. Ben terliklerimi çıkarttım. Baktım terliklerim senin ayakkabılarının yanında kayboldular.
<laughs> Aslında kuliste hiç iç açıcı olmayan bir şey de vardı ama burada bahsetmek istemiyorum.
Çok eğilmek zorunda kaldım görmek için. O aramızda kalsın. O, bahsedecek olsam sen gelene kadar ben bahsederdim burada.
Aramızda kalsın.
Boş ver şimdi onu.
Beni çocuklar görünce büyük tepkiler veriyor. Sizi gördüğü zaman ne yapıyor Esra? Ne yapıyor?
Gülüyorlar, bakıyorlar, öpüyorlar.
Ha? Gülüyorlar. Beni görünce korkuyorlar. Bir keresinde Kaş'tayız, hava nasıl sıcak. O gün mayo giyeyim dedim ben. Sen artık rezaleti düşün. Acayip, Zeki Müren'in gençliği. Çocuğun biri gördü beni böyle gülüyor. <laughs> Ne gülüyorsun lan dedim, sen de gülüyorsun, kendini sen de gülüyorsun dedim. Çok acayipler yani. Çok, çok. Atlı polislerimiz de var.
Evet, işte böyle.
Atlı polislerimizi gördün mü?
Gördüm.
Atlı polis.
Yani New York gibi bir yer olmuş burası.
Çok güzel ama New York'taki polisler gibi değil bunlar, özel güvenlik. Beni gördükler, Murat abi ne haber, nasılsın, hoş geldin falan diye. Çok iyiler yani. Çok, çok hoşlar. Gerçekten Kemal Bey, belediye başkanı, sevgili Kemal Bey her şeyi düşünmüş, böylesine güzel bir kitleyi toplamış. Ama ben sizin beni sunacağınızı bilmiyordum. Gerçekten çok güzel, fevkalade bir sürpriz oldu.
O da sürpriz oldu. Ben şimdi Ata Demirer'le sizleri baş başa bırakıyorum.
Baş başa bıraktın, benim de güzel sohbet ediyordum.
Biz e, sohbet edebiliriz ama programa gelirse.
Geleceğim söz.
İnanır mısınız? Yüz kere bin kere çağırdık. Geliyor, yapıyoruz programı. Son anda ee, alo benim turnem varmış.
Şimdi Esra'cığım ben şimdi biraz alkollüyüm şu an.
Yani olacak şey mi yani? Ben de öyle geldim.
Yani ben geliyordum ama ben yandaki meyhanede demleniyordum.
Evet, alkışlar Ata Demirer için.
Alkışlar Esra Ceyhan için.
Çok teşekkürler.
Evet, en güzel geceler. Allah mezardan saklasın.
Hepinize yine huzurlarınıza geleceğim. Şimdilik hoşçakalın.
Ne yapacağım ben burada şimdi yalnız başıma böyle? Bu oyuna gidip gelişler çok önemli. Çok samimi söylüyorum. Ya bu gösteri mekanına gelirken acayip şeyler yaşıyoruz. Bir kez yine böyle bir açık hava. Security arkadaş beni tanımadı başka bir yerde. Beni gördü böyle yapıyor. Arkadaşım nereye gidiyorsun? Sahneye çıkacağım dedim. Sebep? Ben sileceğim orayı, ne sebep olabilir? Beni nasıl tanımıyorsun onu anlamıyorum. Yani böyle bir şeyi bir kere görsen televizyonda bir daha unutamazsın. Yalan mı? Reha Muhtar da böyle başladı mesleğe. Bir kere gördük kaldı. Ama adamın duruşu güzel, Afrika dere kurbağası gibi.
Bak bu işler duruş meselesidir. Duruşlar çok önemlidir. Çocuklardan bahsediyorduk ya. Ege'nin çocukları bambaşka yine. Yani bir keresinde Ayvacık'tayız, saçları kestirdim. altı yedi yaşında iki tane çocuk peşime takıldı, yürüyoruz. Bir tanesi bağırıyor.
Ne? Ne? Şişman Rambo. Nereye gidiyorsun lan?
Yanındaki diyor ki yakalarsa döver diyor. Bu diyor ki lan göt K K mı diyor. Ufacık çocuk kıçıma kamyon muamelesi yapıyor. İleride köy kahvesi var, tanıyanlar var, rezil olacağız. Sürü halinde gidiyoruz böyle. Döndüm böyle yaptım. Hello dedim.
Numara yok bana, televizyonda gördük dedi.
Çok acayipler çocuklar, çok. Ay. Bir de mesela Ege'de şive çok enteresan şive. Özellikle Kuzey Ege tarafında, yani kulağınız biraz aşina değilse olayı anlayamıyorsunuz. Amcanın birine sordum bir keresinde. Amca, sahile nereden giderim?
Nereden geliyorsun? İstanbul'dan mı geliyorum?
Evet.
Gel bakalım gel kocaman gel gel. Gel orada taşlar var görüyor musun? Eliyorsun taşlar var geliyor bir de şaka var. Şaka var altın ya ya ya.
Öyle sana ya.
Bana bir sen ya.
Böyle hafif bir Japon havası da var şivede. Ha bir de yanınızda hayvan falan varsa onlara takıyorlar kafayı.
Köpeğin cinsi ne?
Dalmaçyalı.
Ee, bizim bir tane karabaş var. Dayı versin mi onu?
Ha?
Bizim bir tane Osmanlı'nın karabaş var. Dayı dayı versin onu.
Sebep?
Yavrularından verirsin bana.
Aslında iyi niyetli. Sevgili misafirler, yani seksüel bir amacı yok, yavrulasın, üresin, çoğalsın istiyor. İyi de Karabaş neden öyle bir lükse sahip olsun? Karabaş'ın havasını düşünsene köy kahvesinin önünde. Geldi mi Dalmaçyalı? Aşılı mıymış? Koy kanişin yanına koy, kanişin yanına koy. <laughs> Ay ben hiçbir zaman hayatımda böyle bir şey yaşayacağımı kafamda tahayyül etmemiştim. Çocukluğumda ben şarkıcı olmak istiyordum. Ben Bursalıyım. Bursalı var mı aranızda? Genelde söylemezler ama. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır. Onları sonra konuşsak. <laughs> Ablacığım hoş geldiniz de direkt.
Namazgahta okumadın mı sen? Ben senin altına sıçtığın dönemi bilirim. Huriye'nin oğlu değil misin diye.
İyice özele giriyoruz. Peki, peki, peki evet orada okudum, evet. Her şey Bursa'nın bir mahallesinde başladı yani bu hikaye. Ben şarkıcı olmak istediğim için ergenlik çağında arkadaşlarımı şarkı söyleyerek ve taklit yaparak bunaltıyordum.
Harry, bak burası sırlar odası. <laughs> Ne güzel, sıcacık abi. Banu Alkan da oynuyor değil mi filmde? Büyü öğrenirsen emzireceğim seni dedi. Nuri Alço da baykuşunu çalıp satıyor. Baykuşum! Ben sattım, ananı da satacağım diye. O yıllarda imkanlarımız tıslamadan görelim efendim. O yıllardan imkanlarımız bazıları öyle gider böyle tıs, kendi bitirmiş ya. Meddahın Allah'ı. <laughs> O yıllarda imkanlarımız kısıtlıydı. Yani bu Emrah sendromu bayağı sürdü bende. Fakat esas karizmayla bundan dört yıl sonra tanıştım. Bir gün böyle oturuyoruz. Mümin abi dedi ki, Ata dedi, uçan Ay böyle bir şeyin uçtuğunu düşünsenize. Bahçeşehir semalarından geçiyor. Kemal Bey nasıl vaziyetler evladım? Uzaya fırlatılıyormuş gibi. Uçan! Five, four, three, two, one, zero. Kaptan, roket ayrıldı, karı kendi gidiyor. Yıldızlara basarak gidiyor değil mi? Sazlar çalını. Ay! Samanyolu içime kaçtı, Allah belanı vermesin. Dur çıkarayım abla. <laughs> Size kuyruklu yıldızı yutmuşsunuz. Nasıl oldu mu böyle diye. Ay sürekli böyle direktifler vardı eserde. Biraz durun, durun biraz. Sıkıysa durma vaziyeti geliyor şimdi ardından. Biraz durun. Durdu abla. Şükrü abi ben sıçtım galiba ya ben. O burada kontrolde değil mi? Alien gibi böyle. Allah klarnetçi yuttu gitti klarnetçi. Bir de mesela bakın sahne sanatlarında, temaşa sanatında bundan konserden çıktığını hemen anlarsınız. Ahmet nasıldı konser? Diye bir hareketleri. Ay bir ilgi gösteren biri olduğu zaman gidiyor. Hanımefendi rica etsem bir bravo diye bağırır mısınız bana güçlü bir sesle? Siz bağırın güçlü bir sesle. <laughs> Hiç demediniz mi hayatınızda bravo? Duble bağırdınız, koro. Bak şimdi bağırıyor gidiyor, bağır. Eee yavrum. Ya gitti insan da ölüm tehlikesi yaşıyor burada. Bir şey geliyor bak, bützillo. Teşekkürler. <laughs> Peki klasik müzikte böyle bir şey olur mu?
Solare. Eyvallah. Alkışlar buraya. Va bene. Va bene, Giovanni. Sakın havaya girme ama yarın. Yarın havaya girer bu şimdi. Ha, biz beraber yapıyoruz o oyunu falan diyor. <laughs> Ay Allah yarabbim. Şimdi düşünüyorum da çok şey değişti. Hakikaten. Mesela Bülent Ersoy şimdi iki binli yıllara ayak uydurma adına tarzının dışında şarkılar söylüyor. Mesela gitti İlhan Şeşen'in şarkısını söyledi. İyi de şarkı İlhan Şeşen'e yakışıyor. Şarkı neydi? Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam, görürsen bir gün... E bu adamı görürsün ellerinde çiçeklerle kapıda sırılsıklam. Bak yapmış aşk adamı yani, besteyi yapmış. Güzel, soft yani. Ama Bülent Ersoy şarkıyı böyle okuyor. Ellerimde çiçekler. Papatyalar dile gelir be. Eşhedü en la ilahe illallah ya Rabbi. Kapımda sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Böyle bir şey görsen kapıda şaşırmaz mısın? Lan bir açıyorsun. Anne kapıda bir şey var. Baban yok mu evladım diye. Neyse, bunlar tabii etkileyici şeyler. Ertesi gün o konser bitti, ben de bittim. Ben de Emrah falan bitti, artık Bülent var. Erkek lisesine gidiyorum.
Aleykümselam canım.
Selamünaleyküm amca. Bu yakınlarda tuvalet var mı acaba?
Allah sen bir şey yap. Öğrenci misiniz canım siz?
Öğrenciyim amca.
Çok güzel. Hangi okul yavrum?
Sidik Teknik Üniversitesi.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan kerhaneci? <laughs> Şimdi bak hacetın geldiyse ben sana tarif ederim de. Şimdi bu caddeden yaklaşık bir yüz yüz elli metre kadar gidiyorsunuz. Bu rahmetli Özal döneminde yaptırıldı bu cadde. Buraları hep eskiden yeşillik idi, çayır idi, çimen idi.
Keşke yine yeşillik olsaymış amca.
Evet ama işte insanoğlu bir enteresan bir yaratık. Yalnız canım siz çok kilolusunuz.
Doğru, ben işemeyi hak etmiyorum zaten.
Bak ulan yine espri yapıyorsun, Allah'ın yumağı sen ulan. <laughs> Şimdi oradan sağa doğru dönüyorsun, bu yine bir otuz metre kadar gidiyorsun, bir şey vardır, eski milletvekilleri vardır, Erdem Beyler. Ulan ama işleri falan bozuldu, eskisi gibi değil. Onun damadı adamcağızın paralarını yedi, pezemeklik mi işte. Onun pastanesi var orada, göreceksin, Kamuran Pastanesi var ama o pastanenin altına, aa, siz işiyorsunuz canım.
Hani kuşları açtı. Amca bu yakınlarda tanıdığınız bir pantoloncu var mı?
Ulan şu caddeden yaklaşık bir yüz yüz elli metre kadar.
Küçük bir amca, şey çocukken beni en çok bu amcalar utandırıyordu. Çünkü bu amcalar küçük çocuklara çok espriler yaparlar. Çocuk buna hiç hazır değildir.
Oo, gel bakayım bunun buraya.
Ansel ile Gretel, iki kardeş bunlar. Gelibolu ormanında kayboluyorlar. Tabi analarından izin almamış piçler. Koyayım. Aman rakıları kavuştur. Kurban olurum geceler prensesin derdine. İki gece prensesin derken sanki Allahü Teala kurbanın sesini duymuş da bir prenses gönderiyor. Recep isimli kurbağa prensesi görünce abla
Farenin maymunun oyuncağı oldum. Selim abi neler yaptınız dün gece falan böyle hareketler. Hadi lan gidin, benim ne işim var sizde diye. Bakın belgesel olayı deyip geçmeyin ya. Belgesel anlatmak için.
Dalgıçlarımız abi deriniyorlar.
Hepsi alkollü dalıyor değil mi?
Mesut abi benim tüpüm bitti ya.
Al oradan aygazı al, al al. Bulu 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 bulu.
De. Bizim Müslüm Gürses'ten başka komik sanatçılarımız da var aslında. Bir zamanlar piyanist şantör patlaması. I love you, I love you, do you love me? Onu eleştirelim diye çalıyorum, tempo gidiyor ya. Ümit abi haklıymış, ben terbiyesizlik ettim. Peki bokunu çıkarayım o zaman. Çıkmıyor.
Evet, hoş geldiniz sevgili Bahçeşehir sakinleri. Bu gece
Burada diye böyle. Peki Ümit abiyi geçtik. Yani şarkıların yarısını konuşur abi.
seninle başım dertte. Ne yapsam evet bilmiyorum. Canımdan bir parçasın evet söküp atamıyorum.
Bir şarkısı var, bir kızla diyalog. Harbiden kızla konuşuyorlar. Ya konuşacaksan şarkı yapma. Böyle yapıyor kıza.
Pardon, bir dakika bakar mısınız? Ne var? Ben sizi bir yerden tanır gibiyim. Nasıl? Terk edip gitmiştim seneler önce. Ee,
Ne feci bir şey hanımefendi, düşünsenize. Gidiyorsunuz burada böyle havuz kenarında, arkanızdan tekerlekli bir piyanist geliyor.
pardon, bir dakika bakar mısınız diye.
Bir de Nejat Alp var. Nejat abiyi de unutmamak lazım. Tavuk yemler gibi şarkı söyler. Yani insanlar kümeste öyle terennümlerde bulunurlar.
Sevgilim.
Kişiye özel şarkı yapabilirler anında. Yani o an gece kulübüne veya tavernaya herhangi bir ünlü falan gelirse ya. Şu abiyi bir çeker misiniz? Türk izleyicisinin en güzide örneklerinden. <laughs> Söyledi ama tabii sözün meclisten dışarı. Bakın ne güzel söyledi. Bir çeker misiniz arkadaşı? Belediye başkanımızın da ilgisini çekecek bir görüntü gerçekten. Çok güzel. <laughs> Yani var ya, milyarlar da kazansam şöyle bir görüntüde böyle bir şey seyredemedim için canım
İhtimali var programda. Artikülasyonlar öyle. Evet sevgili Oçak, gerçekten Uğur bir çevir sucuklar yanmaz. Şimdi benim anlamadığım bir şey var. Bir arkadaki, Uğur bir arkadakine koyun ekmeğin içine ver bana. Şimdi Okan'ı kaptırıyorsun. İbrahim'i kaptırıyorsun. O yer aman Oça yavaş diye. Türkiye renk cenneti renk. Ama biz çok ne bastım? Şimdi sonuçta bu görsel bir iş. Bir öykünlüğümü dile getirmek istiyorum. Oyunun başında da söyledim. Karşınıza hakikaten daha böyle slim, daha böyle ince bir havada çıkmak inanılmaz bir adrenalin patlaması olur. İşi çok ciddiye alırlar. Ha! Allah! Yıkılmayacağız! Süleyman! Süleyman da yastıktır büyük olasılık. Yıkılmayın! Giremedin! Olayım! Tabii bu mükemmel organizasyon her an bir iş kazasıyla bozulabilir. Cemil ne yapıyorsun? Baba kaşım gözüm döndü be. Kardeşim de ikimizin kilosu çok ciddi bir rakam olduğunu söylemişti. Bir keresinde plajda kanotu
Çok büyük.
Sağ olun.
Ata Demirer'e çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımız da burada yanımızda. Evet. Bir şeyler söyleyeceksiniz. İçeride bana söylediğiniz bazı şeyler var. Bunları paylaşalım mı Bahçeşehir'lerle? Hani şu e, iki tane çizgi olan yemekler, ondan sonra bazıları yanan yemekler. Bunları